Bugünkü üçüncü kümesimiz. Çetin abinin misafiri abi.
Selamun aleyküm cümleten.
Şimdi arkadaşlar bayramda hepiniz boşsunuz bir hafta boyunca. Ne yapacağınız? Tabii ki yavru kovalayacağınız. Bir haftada yavru uçumunu alır taklaya döner mi abi?
Dönenlere de vereceğiz, dönmeyenlere de uçumlarla da vereceğiz. Yani evet, uçmayan kuş bir iki çift damızlık vereceğiz.
İnşallah.
Başka yok.
Tamam abi.
Geri kalan hepsi uçan kuş olacak.
Arkadaşlar şimdi kimsenin canı sıkılmasın diye tabii ki yavru takviyesi de yapacağız.
Heh.
Çünkü çarşamba perşembe mezatını ben size söylemiştim. Bayramdan önceki son mezatımız. Ondan sonra bir hafta 10 gün mezat yok abi. İşte 3 kümes aldık. 3 kümesten sayılı kuşlar var zaten. 3 kümeste toplam kaç tane yavru vereceğim?
Vallahi toplam bu 20'ye yaklaştırayım diyorum ama 15'te olabilir.
15'te abi. 5 oradan aldık. 20'de. 12 bir yerden toplam 35 tane kuş yavarı yok arkadaşlar. Ailemizden dışarıdan takviye yaparız. Orası ayrı bir konu. 2 güne bunları sığdıracağız. Alan güzel kuş alsın diye uğraşıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Mücadele bunun için. Şimdi Çetin amcayla tanıştıracağım. Tanımayan abileri. Gel bakalım. Geçen gün senden yavrular aldım ya. Hatırlıyor musun?
Evet kardeşim. Evet.
Onları paylaştım.
Evet.
Seni izlemeyen arkadaşlar aldı yavruları.
Aynen.
Allah var şimdi. Bu videomuzda daha geçmişimizde Çetin amcayla çok burada videolar çektik arkadaşlar ama izlemeyenler aldığı için o kuşları.
Allah razı olsun. Yani.
Şimdi bir de tekrardan Çetin amcayı tanıtalım.
Şimdi benim adım Çetin Gülgenç. Dikmenli Çetin kardeşim. Şimdi Baki kardeşime önceleri, bundan önce bozkirli, boz, o renk kuşları veriyorduk. Ama şimdi 3 çift falan da koyu renk kuş vereceğiz. Kimsenin kafası karışmasın.
Evet.
Kuşlar 30 senenin kuşları. Yani bedava kuşlar değil. Rengine kimse aldanmasın. Gene bozkirli boz falan vereceğiz. Boz benekli vereceğiz ama burada sefer...
Arkadaşlar şimdi özür diliyorum abi.
Heh.
Normalde Çetin amcanın kuşları dumanlı, beyaz, gök, kirli.
Ha.
Bu kuşlara yıllardır hizmet ediyor. Bozkirli olay Suriyelilerin olayı, Bozkirliler Suriyeliler diye geçiyor.
Heh. Evet.
5 yıldır hizmet ediyor.
Aynen.
Kendi kuşlarının metrajı uzun, atımları iyi. Yalnız sefer sayıları azdı arkadaşlar. Genellikle de kupalara falan kuş hazırlıyor abimiz.
Aynen.
Sefer sayılarını biraz daha arttırmak için bir de güçlü de kuşlar. Allah var bozkirliler şimdi. Yavruları mesela eke kuş sanarsınız abi. Öyle de güçlü büyüyor şimdi.
Öyle.
O kuşlara giriyor 5 sene önce. O kuşlarla girdiği kuşlar da var. O kuşlara girmediği kuşlar da var. O kuşların özü de var abi.
Aynen öyle.
Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çerçeve önemli çerçeve. Adam da gerçekten bizim gözümüze vasıflı bir adam. Hem uçurucu hem emektar. Aa şurayı da göstermezsin. Bu kadar yerde de tek başına kuş besliyor arkadaşlar. Aa şurası da iş yeri abi.
Aynen.
Karayolları arkadaşlar. Karayolların dibinde kuş besliyor. Gel şimdi.
Beyazların bunlar abi.
Evet kardeşim. Kara kirli, dumanlılar, gökler.
Bak yeni yavrular da var burada.
Bunların evet.
Yine bozkirliler. Arkadaşlar buradan bir takım da bozkirli alacağız.
Aynen. Aynen.
Yine eke isteyen vardı. Ekelerden bir takıma kıydı sağ olsun. Bakın o alacağınız kirlilerin hep ebe dedeler de burada arkadaşlar.
Aynen.
Ana babalar diğer tarafta, ebe dedeler burada.
Yani kendi beslediğimiz kuşlar.
Bilin gösterelim.
Kimseye hayali kuş vermiyoruz yani. Bol sefer sayısı uçursunlar, görsünler kardeş. Onları da uçursunlar vereceklerimizi yani.
Şimdi
Yani boz kirli, boz dumanlı, boz benekten hariç 3 gök, 3 kirli vereceğiz. Hepsini uçuracaklar. Aldanmayacaklar yani. Uçurup görecekler.
genellikle atımlı çıkıyor arkadaşlar.
Hah.
Gerçekten yani bu hayvanların uçuranlar bilir.
Yer hakimiyeti göklerde, kirlilerde yer hakimiyeti, sefer sayısı çok. Onun için şimdi biz birbirine gireceğiz. Biz rengi bozmayak diyorduk ama şimdi mecbur gireceğiz sefer sayısını çoğaltmak için. Niye? Kupalar öne çıktı yani.
Evet abi, kupada sefer önemli arkadaşlar.
Ha.
100 metre giden kuş önemli değil, 10 metre giden kuş önemli abi.
Ya.
Adam da diyor ki kardeş öyle kendimizi göstermeye çalıştık, öyle gördüler, artık böyle görmeler lazım diyor.
Evet.
Gel abi, burada da yine
Burada da aynı bak. Gök, dumanlı, beyaz, boz kirli. Hep aynı. Buradan vereceğiz zaten. 3 tane buradan vereceğiz. 3 tane bu taraftan vereceğiz. Heh.
evet her şey yok, kutumuz yok.
Şimdi kardeş, yeni dolanmaya başlayan yavrular. Buradan yavru vereceğiz.
Tamam.
Burada uçan taklayı dönenler. 20 tane yavru uçtuğu için hangisi dönüyor? Boz benekler döndüğüne eminim de. Dönen dönmeyen burada. Burada da teke yani havada iyi taklaya yüklenenler var.
Çalışanlar. Tamam.
Buralardan hepsinden vereceğiz kardeş.
Bir karma yapacağız abi, işin gerçeğini söyleyeyim.
Aynen, aynen.
Alacağınız yavruların hep damarı bura abi.
İyi bir kar.
Görüyorsunuz yani.
Ha.
Hep devamı var arkadaşlar. Elleme, toplama, deneme yavrular da değil abi.
Yok. Ha kardeş.
Uçuranlar biliyor bu adamın kuşlarını beyler. Yeni almıyorum yani.
Ha.
Bak o bozkillerin atımlarını, geldiğinde ve çevirdiği taban taklalarını falan iyi bilirler.
Ha.
O bozbenekli bozkiller aynı kuşlar.
Aynen, aynen.
Arkadaşlar şu boz dumanlı killerin fişeklerini mesela.
Onlardan da vereceğiz kardeş.
O boz dumanlı killer de uzun kaçıyor.
O zaman evet. 14-15 taklayla başlayan havada bir yavru var, onu da ver.
Şu dumanlılar, kirliler onlar çok çalışıyor.
Evet.
Arkadaşlar dumanlı, kirli, gök.
Aynen.
Göklerden var mı burada? Var. Yok, burada yokmuş.
Yok, burada bir çift dumanlı var, kirli var.
Heh, burada yokmuş abi.
Evet.
Bunlar taklayı dönerler, uçum alanlar abi.
Aynen.
Şurası da yeni kovaladıklarımız.
Ha, yeni kovaladıklarımız buralar.
Bak ne güzel bölmüş adam abi.
Ha mesela bak burada hiç uçmamış o dumanların küçükleri var mesela bak. Dumanların küçükleri.
Aynen.
Bak aynı boz. Yani kuşlarım, biz bunu gösterme amacımız insanlar inansın diye yani. Biz öyle toplama bilmem kuş veriyoruz diye anlamasın kimse. Durum öyle.
Vallahi abi ben burayı azaltıyorum azaltıyorum bitmiyor.
Ama bitmez ki kardeş.
Vallahi abi.
Buyur.
Gel.
Nasıl bitireceğim buraları Allah'ın izniyle?
<laughs>
Bura her yer bura.
Vay maşallah.
Aynı kuşlar işte. Bunların küçük yavruların bu ara yavrular bir üçüncü ağız, üçüncü aya girdik ya hastalık ayı.
Masum biz burayı bıraktığımızda 4 tane değil miydi?
Eyvallah.
<laughs> 4 tane yavru ana baba bıraktık buraya, dünya olmuş.
He? He.
Maşallah.
Yavruyu alıyoruz kardeş Allah'ın izniyle.
Maşallah abi.
Evet. Tamam Masum.
Durum öyle.
Videoyu durdur bakalım, şu kutumuzu ayarlayalım kardeşim.
Kutu takma, halka takmadın abi.
Arkadaşlar halkayı soruyoruz. Bazılarında halka var dedi, bazılarında geç kalıyoruz dedi. Ya da kendi düşürüyor dedi.
Heh, aynen.
Öyle halka olmuyor. Çoğunda marka var yani kuşların.
Heh.
Biliyorsunuz abi ben iyi kuşçuların markasını ne çizerim ne keserim. Eğer ki adam, şahsen söylüyorum size.
Bak.
Kardeş beni rahatsız etmesinler demiyorsa, senden bana ulaşsınlar demiyorsa, onun haricinde rahatsız edilmeyi istemeyen adamlar, onları mecburen karalamak zorunda kalıyoruz abi.
Bak kardeş yanlış anlama. Hani satarken övmeye gerek yok.
Evet.
Kuşlar yani uçurmadan taklaya döner. Daha hiç hava yüzü görmediler. Bak tüyünü bozsunun, tüyünü tamamladıktan sonra kaldıracaktım, anladın mı?
Tamam.
Bunlar bir kardeş.
Sarı boncuklular.
Bak. Bak sarı boncuklular bir kardeş.
İyi de tüydeler, iyi sağlıklılar maşallah.
Ha, ha. Aşısını falan hep yapıyorum kardeş.
Duyuyorsunuz abi, aşılı kuşlar arkadaşlar. Aşılı hayvanlar.
Baki, senin için bir çift yavru veriyor. Hayatta vermeyeceğim yavruları veriyor. Bak ha. Bak bir tane boz dumanlı kirli. Bak bunlara da geç kaldım.
Bunları da niye öyle diyor biliyor musunuz? Bunlardan az kaldı çünkü elinde arkadaşlar. Bunlardan geçen de birkaç takım zorlayarak aldık.
Bak bunlara geç kaldım. Yok tövbe, bunları kurt büyüttü. Kurtların altına çektim.
He.
Bak. Çıtır çıtır yavrular, öyle şey değil. İkisinde de mavi boncuk var. Görüyorsunuz.
Biri boz kirli, boz dumanlı kirli.
Biri boz dumanlı kirli. Heh.
Bunlardan az kaldı şunlardan. Elinde sayılı var abi.
Aynen. Bu sarı halka bak hiç karıştırmadan buradan kardeşini de vereceğim.
Tamam.
Bunun babası orada inan olsun tek oyuna geliyor. Gördüğün zaman kuş oyuna giriyor. Başka bir şey yapmıyor. Bu kuşun babası bunların.
Çok hedefçi diyorsun yani.
He. Takla, ses görmenin imkanı yok. Dur bunun kardeşi bu tarafta.
Gözünüzün görmediği yerden bir kere gördünüz mü? Oradan oyuna atlıyor diyor abi.
He.
Kendini gösterdiği dakika oyuna girdiği dakika diyor. Onu söylemek istiyor bilmeyen arkadaşlar. Abiler, anlamayanlar.
Heh. Bak kuşlarım hep ikisi de kardeş bunların.
Tamam.
Erkek dişini görüyorsun. İkisinin de zaten numarası kaçsa mesela görebiliyor musun numarayı?
Sarım.
Sen numarayı gör. Biri 16, 17 yani 5, 9, 6.
Birisi 11, birisi 12 abi.
Heh, heh, 11, 12 yani.
Anladım.
Ben bunları bilhassa hani marka takma sebebim karıştırmayayım diye.
Anladım.
Bozkirlileri.
Tamam.
Evet efendim. <clears throat> Bu dumanlardan vereceğiz bir çift. Ses, soluk, tempo. Baksınlar bir görsünler. Aynı ana baba hepsi burada he.
Kapkara bunlar da maşallah.
Ana baba burada kardeş. Sağlıksız kuşlarımız yok yani. Allah'a çok şükür hepsi zıpkın gibi. Uçursunlar. Kesin dönecekler bir ay sonra. Kesin. Diyeceksin ki bunu mesela diyorlar ya adamlar övüyoruz ya. Niye bu? Bir sürü yavru var. Hangisini uçuruyor? Küçüklerini de ben uçuracağım.
İki tane de dumanlı arkadaşlar. Marka yok abi bunlarda. Haberiniz olsun.
Bak bunları da kurtlara düşürdük. Birader bak bunlara da şey takamamışız.
Aynen bunlara da marka takamamışsın abi. Benekli sakallar.
He. Bunların bir büyükleri 1-2 1-2 tempo ses nasılmış baksınlar. Onlar da tüyünü bozmuş bu tarafta. Bunlar daha işte yeni yeni dolanıyorlar.
Tamam.
Şimdi bir oraya bir oraya geçiyorum ya mecburen. Belki bir yavru daha vereyim mi? En sevdiğim yavru da. Al kardeş. Mecbur ben hangisini uçuracağım? Buyur. Bu tek. Şimdi bu tarafa geçeyim. Şimdi onu tek koy kardeş. O ana o bir çift yavru vardı ya orada güzel. Tamam.
Evet abi.
Onların büyüğü. Bir çift var ya bende.
Hı.
Ben onları uçurayım, onların büyüğü.
Biliyorum.
Bak kardeş. Bu şeritleri hayvanlar. Bunlar 1-2 1-2 döndü. Suratlı yani bu kuşlar. Başladı mı suratlı. Bak bunlarda da. Bunlar hazır götürüp uçuracaklar abi. 3 gün alıştıracaklar, uçuracaklar. Hazır dönmüş. 2-3 2-3 kafayı kaldırıyorlar.
Şunda da çok gizli, hafif bir gizli perçem var. Bu takka perçem ama kemer takka. Kulaktan kulağa arkadaşlar.
Evet.
Güzel bir takkası var. Bunlar 2-3-2-3 dönmüşler abi. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bu kuşlar çok yüksekte başlıyor arkadaşlar.
Aynen.
Ya şu anda eminim ikisine bırakın.
Bulutta. Heh.
Yani kendilerini buluta çeker yani.
Peki.
Bu kuşlar öyle kuşlar arkadaşlar. Bozkirler. Çetin amcanın kuşları yüksek uçumlu hayvanlar.
Ya en mesela bu gözümüzü şey olmuşlar hiçbirini vermiyorum kardeş. Sağlıklıları hep. Sağlıklılar. Hem siz verdiğiniz yere mahcup olmayın. O almayacak mı? Bak bir tane daha getireceğim. Getireyim mi?
Getir abi ya gidelim.
Hayır.
Sabahtan beri oradan oraya git abi. Koli de kalmadı, yeri de kalmadı değil mi? Kamyonla mı gezek ne bak.
Helal olsun. Eskinin adamı işte. Eli yarıyor, anladın mı? Nasıl yavru almış adam.
Nasıl?
Çatır çatır.
Sivas'ta.
Evet.
Sivas'ın adamı Çetin Bakar.
<laughs>
Anladın mı?
Vallahi helal olsun.
Çetin abi Sivas'ta arkadaşlar.
Bereketli olsun.
Kuşları görmüyor musun baba? Eke kuş gibi olmuşlar ya.
Hepsi bebek gibi vallahi.
Belki bu da biraz şey ama bir şey olmaz değil mi?
Tutacağız, yapacak bir şey yok abi.
Bantlayabiliriz. Şimdi bu kirlerden göklerden bak şurayı açalım. Beyazlar dişil erkekte hesapladım. Hepsi erkek çıktı yavrum.
Aha.
Yani hep çoğal. Hep. O kirli erkeğin yavruları uçursunlar kardeş. Kuşlar eke neredeyse. Ama uçuracaklar yani.
Tamam.
Heh.
Aynı ha, annesiyle babasının koku kuşlar.
Aynen. Kuşa aldanmasınlar. Hangi kuşuna giriyorsa girsinler erkek. Sefer bol, takla, damar. Hele damarları yani. Zapt edemezler kolay kolay. Yani oyun yok. Kanat versin uçursunlar. Şimdi Baki.
Evet.
Bak gel.
Dur.
Kirlileri gösteremedik ama arkadaşlar bakın bunlar eskinin çakmaklı kirlileri var ya.
Aynen.
Bak kafaya bakarsanız anlarsınız.
Hele eskinin gökleri vereceğiz.
Gördünüz mü kakayı makayı?
Ha. Uçuracaklar yani. Kardeş. Bunun halka olacak da yanında halkası var. Havada 14-15 taklayla başladı bu kuş. Boz dumanlı kirli. Havada.
Bunlar teke binmiş olanlar.
Yırttırsın he. Yırttıracaklar. Oturup izleyecekler baba.
14-15 takla başlamış, havada yırttıracaklar. Ondan sonra seyretsinler diyor abi. Şöyle güzel bak, bunda da marka var.
Yemledim ya. Takkalı boz. 2-3 2-3 dönmeye başladı. Bunlardan verdim zaten sana.
Sene daha önce aldım senden.
Heh, aldım. 2-3 2-3 yavaş yavaş dönmeye başladı. Sıkılar yani. 15 güne kadar kendini sıkılar.
Bunda da var marka.
Allah şu kuşları kıracaktım da. Yani isteyen uçursun. Şu da halen bantlı duruyor bak. Erkek de uçursunlar. Bunun bantını da çözek isterseniz. Kuşlar fırladı mı ayağını kesti mi kardeş? Hangisini indireceğiz? Bak.
Bunlar kanat tekesi herhalde değil mi?
İyi kanat tekesi hem de sağlam kuşlar. İsteyen uçursun diyorum ya. Hiç şey yapmasın. Uçursunlar kuşları yani.
Genç kuşlar arkadaşlar, daha kanat tekesi, bakın bunlar da öyle.
Hepsi dönecek. He.
Kafaları görüyor musun?
Hepsi dönecek yani.
Nasıl gümüş kafa. Bak.
Aynen.
O çakmaklılarla bunlar aynı.
Aynı bak o göklerden filan aynı yani bizde de var.
Adam diyor ki arkadaşlar karambole kuş almıyorsunuz diyor yani.
Ha.
Hani sizi de yalana dolana ortak alet etmiyoruz diyor. Adam size bunu anlatmaya çalışıyor.
Ana baba hepsi bizde.
Amca onun üstüne bir şey kat da açıyorlar.
Yani her şey burada, her şey ortada.
He.
Yemliği kat yemli.
Aldığınız kuşların 7 sülalesi de bende diyor.
Ayarı kuş değil.
Açık açık söyleyeyim.
Kuyruk. Şimdi kendini boşalttı. O ekelere gelmedik daha değil mi biz?
Yok daha geçmedik oraya.
Ekelere gelmedik. Ekelerim yani yavrusu çok da. Bir yavrusunu güzel uçurdum. 7-8'de başladı da hayvan kanadını ağrıttı, biraz yattı. Kuyruğunu aldım, kuyruğu geliyor. Sende sıkıntısı yoksa onu da koy. Bozkirli güzel böyle. Ama işte kanatını gelmiyor. Şekil olacak yani hayvan da. Kuyrukları geliyor. Rahatladı yani hayvan. Ama abi dersin bu da uçar ya.
Suriyelilerden abi bu da.
Heh, aynen. Aynen.
O tek yavru vardı ya abi, tek yavruyla çıkartıyoruz onu.
Heh. Heh.
Anladın mı?
Aynen bravo. Aynen kardeş.
Şarj var değil mi?
Var var.
Kuşa eş vurup 20 gün antrenman verecekler baba buna. Eş vurup. Hazır yani kuş hazır. Eke. 20 gün antrenman verecekler eş vurup.
Anladım abi.
Heh.
Nasıl bunun mesafesi, seferi falan?
Seferi çok. Mesafeler 20 metre ile 30 metre arası. Eke kuş.
Anladım.
Ama işte biliyorsun işte gene.
Bunlar o bozkirliler kadar çok aşırı mesafe yapmasa da ayakta kalır taklanın inen kuşlardan.
Ha. Ha. Bravo. Yer hakimiyeti.
Beyler bir şeyin altını bir kez daha çizeyim.
Heh.
Çetin amca da aynı Mikail abi gibi abi. Taklası inen kuşu hayatta abi bak.
Yo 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 yo. Biliyorsun taklası ne yaptı? Yani götürüp veriyor kardeş.
<laughs> Ben size söyleyeyim abi.
Evet.
Bu saatten sonra taklasız inmek, maklasız inmek bize zarar getirir.
Aynen.
Düşüncesi her zaman üstünde var bu adamın. Geçenki çekimlerden yani bilenler biliyor abi. Onlar ekeler mi?
Her kümeste. Her.
Abi ekeleri şöyle koy da.
Ah.
Arkadaşlar bakın Suriyelilerden böyle bir takım damızlık yine.
Ah. Gene dişili erkekli damızlık. Yavruya yumurta, oyuna her şeye garanti bu kuşlar.
Yakınlaştı bak örki.
Yani zamanında iyi para verdik aldık var.
Biliyorum abi.
Heh. Dişi biraz şey hayvan da yani atıyor.
Nerede?
He.
Kursaklara baksana.
Buyuruyor.
Sen bunlara ne yediriyorsun abi böyle?
He.
Kursaklara bir bak ya.
Sana dedim ya ben doyurayım mı kardeş diye. Sen de doyur abi dedim.
Yo yo ne yediriyorsun? Ne veriyorsun da kursaklar böyle oluyor?
Ha yemliğin içine bak ne var.
Merak ettim bir bakayım.
Kardeşim. Buradan iki tane dedik değil mi lan? Bunlar da iyi besleyici varsa her şey var. Daha fi, mi, yem her şey var. Bunlar da böyle kardeş. Dişi erkekli.
Bunları ekeleri ben istedim abi. Bir takım da dedik bozkirlilerden damızlık alalım.
Ha.
İkna ettik işte birkaç takım damızlık aldık abi.
Onu dengeleyelim.
Şimdi arkadaşlar alacaklarımız böyle.
Güle güle hayrını görür. Evet. Güle.
Daha da ekleme yaparsak bakacağız. Şimdilik böyle.
Evet. Daha eklemeyi de daha yaparız çok.
Evet. Şimdi
Cümleten herkes güle güle beslesin kardeşim. Kuşların hepsi sağlam.
Ama iyi uçururlarsa bir şey çıkar. Benim kuşum yatmayacak abi. Uçacak. Her gün uçacak. Bir gün 5 yapar, bir gün 10 yapar ama yapar yani. Ama yatırmayacak. Kuşlarım taklam.
Ses, soluk gerçekten arkadaş sesleri falan da güzel.
Ha. Ha.
Kanat sesleri falan güzel hayvanlar.
Ha. O dumanlı yavrulara zaten 15-20 gün sonra dönecekler işte. Yeni yeni yumurtluyorlar hayvanlar işte, bir şeye girdik ya, tüyümü.
Biliyor.
Bakacağız o dumanlı yavrulara.
İnşallah abi. Abi bu işler böyledir abi. Paylaş.
Takkalı boz da aynı kardeşi. O sürmelerken yavrular zaten en başta var ya takkalı boz, bozkirli o videoda gözüküyor.
Tamam.
Onun ya o kardeşi boz takkalı.
Yani atım sever arkadaşlar. Kolay kolay atım yapmayan kuşa keyif veren kuş demez Çetin amca.
Ha kardeşim eke uçuracağız zaten nasip olursa. Başka?
Bu sene kendisi eke klasmanına hazırlanıyor arkadaşlar.
Aynen.
O yüzden çok yavruya yüklemiyor. Elinde hazır ekeleri var. Geçen seneden bıraktı.
Aynen öyle, bu sene eke inşallah Ramazan havanın şu <coughs> bayağı bir, evet.
Ekelere yüklenecek. Eke klasmanı mı? He, aynen bizde var. Evet arkadaşlar bir hayırlı bayramlar da abi.
Hadi cümleten hayırlı bayramlar.
He, şimdiden
Alan güle güle hayrını görsün. Yani bayağı emek var arkadaşlar. Siz de emek verip uçuracaksınız.
biz paylaştık diyor abi.
Heh.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah mezatta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.